Aydın'ın Efeler ilçesinde Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda düzenlenen yıl sonu etkinliğinde çocuklar birbirinden farklı gösteri yaparak renkli görüntüler oluşturdu.
Diyoruz ki bu programda öğrencilerimizin sergileyeceği oyunlarla keyifli bir akşam geçirecek, hayatın monotonluğundan sıyrılacaksınız. Programımızın açılış konuşmasını yapmak üzere okulumuzu bugünlere gelmesinde pek çok emeği olan okul müdürümüz Sayın Taner Yedinci'yi huzurlarınıza davet ediyorum.
Törende konuşan okul müdürü Taner Yedinci şunları söyledi.
Vatan şairimiz Mehmet Akif Ersoy'dan alan güzide okullardan birisiyiz. Yaklaşık 9 yıldır görev yaptığım bu okulda saymakla bitmeyen birçok başarılı çalışmalara ve ilklere hep birlikte imza attık. Bu sebeple okulumuz Aydın'da tercih edilen okullar arasında yer almaktadır. Bu sebeple tüm alanlarda büyük emek ve katkıları olan, başta öğretmen arkadaşlarıma, her türlü desteği veren, her zaman yanımızda olan siz velilerimize, istekli ve gayretli çalışmalarından dolayı Okul Aile Birliği Başkanımız ve üyelerine, okulumuzun temizlik ve düzenini sağlayan yardımcı personelime, genel idare hizmetlerindeki memur arkadaşlarıma ve kendini eğitime, öğrencilere adamış müdür yardımcılarım Semra Gezir ve Aslan Uğur Elli'ye huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Bu yıl okulumuzdan mezun edeceğimiz dördüncü sınıf öğrencilerimize bundan sonraki eğitim hayatında başarılar diliyorum. Yolları ve bahtları açık olsun inşallah.
Ne hoş oluyor içmesi, anne, hoşuma da gidiyor, anne, hoşuma da gidiyor, yarle dalga geçmesi.
2022-2023 eğitim öğretim yılının sonuna yaklaşırken Aydın Efeler Mehmet Akif Ersoy İlkokulu yıl sonu etkinliği düzenledi. Etkinliğe okul müdürleri, öğretmenler, veliler ve yakınları katıldı.
Kalka yürüyeceksin.
Birinci sınıf öğrencileri ve bu yıl mezun olacak öğrencilerin sergilediği folklor gösterileri, pop müziği eşliğinde dans gösterileri ve şiir dinletileri büyük beğeni topladı.
Alkış bu kadar mı? Daha canlı istiyoruz, daha güçlü.
Ne hoş oluyor içmesi. Anne hoşuma da gidiyor. Anne hoşuma da gidiyor. Yarine dalga geçmesi, yarine dalga geçmesi.
Te encanta la música, te toca, toca.